Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F L Studio on bir ile ee, bir M P üç şarkısını bas haline nasıl getiririz onu sizlere anlatacağım. Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Ee, e, dosyalarımız burada. Yani F L Studio on bir. Aşağıda açıklamada yani indirme linkini bulabilirsiniz. Ben indirdim, nedense iki tane oldu. Ben ikisini de kullanacağım. Yani ikisini de göstereceğim. Yani bu ne demek oluyor? Kısa bir video olacak. Ee, arkadaşlar şimdi şuna yani giriyoruz. Evet, giriliyor. Ekrana şöyle büyük bir şey çıkacak dediğim işte bu. Böyle bir şey çıkacak. Evet. Sesi de duydunuz. Ee, normalde dur nasıl o? Ha, normalde size böyle çıkacaktır. Eğer şu, şu taraf çıkmazsa şu butona tıklayın. Çıkmazsa. Ondan sonra burada işimiz olmadığından burayı kapatın. Eğer burası yoksa, böyle siyah ekransa, ee, göstereyim hemen. Nasıl siliyordu? Neyse işte böyle siyah ekran çıkarsa şu butona tıklayın ilk baş. Solda, en solda ilk baş. Arkadaşlar şimdi, e, ben bunu kendim öğrenmedim. Bir videodan gördüm. Şuraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi kayboldu. Bu neden kayboldu? Çünkü şarkıyı seçmemiz için. Ben şurada üç ta-, dört tane şarkım var. Bir tanesi Popşa. Ee, benim kuzenim var. Ayşe. Ee, onun çok sevdiği bir şarkı. O yüzden ben de ona yapmak istiyorum ve bu videoyu ona da göstermek istiyorum. Şimdi bunu yapıyorsunuz, böyle tutuyorsunuz ve böyle üstüne gelip bu ekran açılıp buraya bırakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Böyle oynasa da bir şey olmaz. Yani istediğiniz yere koyabilirsiniz ama ben böyle yapacağım. Ee, şimdi mik-, e, ilk hali böyle. Mikrofonumun, e, yani hoparlörümün so-, e, sesi son ses.
Evet, bakalım.
Hop, şa, la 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 la. Dacă mă înțelegi, de dacă nu, nu te întresa. Hop, şa, la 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 li li. Dacă știi să nu mergi număr unu, doi și...
Neyse, işte böyle arkadaşlar. Ee, sonra buna geldiniz. Sonra şurada böyle bir kutucuk var. Şu ayrılmış yerin solda. Bakın şurada. Burayı açıyorsunuz ve böyle bir e, karşınıza böyle bir ekran geliyor. Ondan sonra master olan yere, yani şuraya tıklıyoruz, yani seçiyoruz. Sol tık. Ee, şu küçük butona tıklıyoruz, bir olan. Çünkü niye bir? Çünkü track bir yaptık. Track birde çünkü. Şuna, şu butona tıklıyoruz. Ardından Fruity Parametric E Q E Q tıklıyoruz buna. Ve karşımıza böyle bir şey çıkacak. Bir dakika. Tabii böyle şeyler çıkıyor. Ha. Gördüğünüz gibi ee, bir şarkımızı baştan alalım.
Hop, şa, la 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 la.
Gördüğünüz gibi buralarda ee, turuncu turuncu, kırmızı kırmızı şeyler çıkıyor. Yani bu bas anlamına geliyor. Ee, bunlara hiç dokunmayın. Dok-, dokar, e, dokunursanız yani, e, M P üç bozulabilir. Eğer yaptınız diyelim, kapatırsanız kaydetmiyor. Yani, e, bu en solda mor, şöyle göstereyim. Şunu böyle sürükleyebiliyorsunuz. Evet. Ayarlayayım şunu şöyle. Ee, arkadaşlar neyse, hani dediğim gibi kaydetmiyor. Yani mesela çıktığımda programdan çık diyelim. Ha. Şimdi kaydetmeyecek o. Kaydetmeyecek. Arkadaşlar ee, yanlışlıkla oldu ama yine de işime yaradı. Gösterecektim çünkü. Yine Popşa şarkısını alıyoruz. Böyle atıyoruz. Niye gelmediyse ha.
Sonra buraya tıklıyoruz. Master'ı seçiyoruz. Şu butona tıklıyoruz. Frontier Painter Egg two'ya tıklıyoruz. Ve buradan şunu hareket ettiriyoruz. Arkadaşlar ee, ilk halini duydunuz, değil mi? İlk halini duydunuz. Hala kulağınızda olmalı. Eğer kulağınızda değilse de internetten, normal yerden pup şa la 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 la, bu kadar. Ya çıkar o. Videonun altına da koyarım şarkının ismini ya da şey e, linkini. Ondan sonra e, bakın arkadaşlar. Şimdi bunu böyle, ya evet yine olmadı. Böyle miydi bu? <clears throat> Şöyle eşitleyeyim. Ha, tamam böyle. <clears throat> Bakın arkadaşlar, şu böyle oynuyor değil mi? Bunu en sona aç gözlülük yapıp böyle en sona getirmeyin. Yoksa hoparlörünüz patlayabilir. Bir şey olabilir. Benim hoparlörüm dayanıklı olduğu için ilk böyle yavaştan başlayacağım. Bakın arkadaşlar, burası çok önemli. Eğer sizin hoparlörünüz normal ise kırkla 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 e, elli arasında olmak zorunludur. Yani kırk beş olur, kırk olur, elli olur. Ama altmışa getirmeyin arkadaşlar. Çünkü altmış bayağı yüksek bas demek oluyor. Ben hoparlörüm dayanıklı olduğu için güveniyorum. İlk yavaştan başlayıp e, sonra iki bin yani yirmi bin yapacağım. En sona getireceğim. Bayağı bas veriyor. İlk kırktan başlayalım. Böyle bir kırk altıda kalsın ve başlayalım şarkımızın şeyine.
Hop, şa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de dacă nu, nu te întresa. Hop, şa, la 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 li li. Dacă știi să numești număr unu, doi și
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sesim bile duyulmuyordur şu an. Sesim bile duyulmuyordur kesin şu an. Ee, tabii şu anda bir kestim. Ee, şimdi ben hoparlörüme güvendiğim için yirmi bin yapıyorum. Ve başlayalım.
Hop, şa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de dacă nu, nu te întresa. Hop, şa, la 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 li li.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sesim belki de şu anda gelmiyor.
Dacă știi să numești număr unu, doi și
Ee, bağırmam Zorundayım. Dinliyoruz.
Câteodată seara stau pe spate și mă uit în sus. Alții numără câte stele, dar eu câte nu. Nu încerca degeaba acum, oricum nu reușești. Doar din mers până la unu, fără să te oprești. Nu contează care-i faza dacă nu renunți. Important e să ții minte ce trebuie să uiți. Nu, eu aș spune ce pe bune și ce nu-i perfect, dar mă tem că o să mă înțelegeți corect. Hop, șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de tot că nu, nu te lăsa. Ei, hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să numești număr unu, doi și...
Bitiriş videosu da böyle olsun arkadaşlar.
Cine are să afle în ce zodie se află racul, cum să ajunge într-o secundă în cu bacu bacu și cu ce viteză ar trebui să ne oprim, care antonimul la cuvântul sinonim.
Kanalıma abone ve like atmayı kesinlikle unutmayın.
Ori mai bine ar fi să afle cum e când e bine.
Bay bay. Kapanış videosu ile sizleri baş başa bırakıyorum.
Dacă nu găsești răspuns, îl găsești la mine. Pentru că deja sunt mică și am înțeles la ce vârstă am împlinit trei ani. Mamă, ce succes! Hop, șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de tot că nu, nu te lăsa. Ei, hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să numești număr unu, doi și...
Bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Kanalıma tekrardan söylüyorum. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.
Hop, șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de tot că nu, nu te lăsa. Hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să numești număr unu, doi și...
Bay bay arkadaşlar.